Anlıyorum.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Videoda sizlere yenilenen Split haritasında Brimstone'la yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk taktiğimiz saldıranlar tarafında oynuyorsanız ve B tarafına girmek istiyorsanız atabileceğiniz smoke'lar arkadaşlar. Biliyorsunuz şuraya bir kutu eklendi. Bu kutunun üzerine attığınız bir smoke one way olarak geri dönecektir. Bir smoke'u buraya ve bir smoke'u heaven'a atalım. Bir girişimiz bu şekilde. Bakın burada bir one way oluşturuyoruz. Burada bir one way oluşturuyoruz. Buranın altına bir one way oluşturuyoruz. Yani eğer şurada bir düşman varsa kafası smoke'da olduğu için bizi göremez. Ve de heaven'ı kapatmış oluyoruz. Ayrıca bu smoke sayesinde de şurayı kapatmış oluyoruz. Bu birinci yöntemimiz.
Senin kafanı.
İkinci yöntemimiz ise B site'ı tamamen kapatarak gerçekleşiyor. Nasıl arkadaşlar? Birinci smoke'u tam şu şekilde, ikinci smoke'umuzu tam şu şekilde ve de arkadaşlar üçüncüsünü ise tam şu şekilde attığımız zaman hemen atalım. Bakın burayı kapatmış oluyoruz. Buradan şu şekilde geçtiğimiz zaman veya da hızlı bir şekilde Heaven bizi göremiyor. Bakın buradan bu tarafa geçiş yok. Buradan yine küçük bir kısım görünüyor. Burada olması lazım oyuncuların ancak siz buradan geçtikten sonra şu köşeye geliyoruz. Buraya spike kurduktan sonra geriye kaçabilirsiniz.
Lan alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki taktiğimiz yakıcı ile yapabileceğiniz bir taktik. Arkadaşlar tam bu köşeye geliyoruz. Spike'ı bu tarafa bakarak kuruyoruz arkadaşlar. Kurduk. Bakın Spike tam burada. Geriye çekiliyoruz hemen. Tam buraya geliyoruz arkadaşlar. Spike'ı çözme sesini aldığımızda cross'u tam buraya koyuyoruz. Attığımız zaman arkadaşlar molly'miz tam olarak şuraya düşüyor. Buranın hemen şeyine değil, biraz daha şeyine. Bakın tam olarak buraya düşüyor ama buradaki çözeni de etkiliyor görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde kısacası Spike'ı çözen oyuncuyu engelleyebilirsiniz.
Yapacağınız şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki taktiğimiz saldıranlar olarak A'ya girerken kullanabileceğiniz bazı smoke'lar. Aslında çok fazla giriş açısını etkileyecek smoke yok fakat one way smoke'lar var. Nasıl? Bakın şuradaki kutunun üzerine, şuraya, ondan sonra şu şekilde mesela atalım. Şuraya ve şuraya, artı olarak şuraya bir one way oluşturmuş oluyoruz. Savunanlar tarafında ise yine düz sadece Brimstone'u savunabiliyorsunuz. Herhangi bir one way artı eksi bir şey yok.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Evet arkadaşlar, sıradaki taktiğimiz yine Spike ile alakalı. Spike arkadaşlar diyelim tam buraya kurdunuz.
Misal olsun diye kuvvet işareti atıyorum oraya. Hemen geri çekiliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Tam cross'u şuraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar attığımız zaman bu tam olarak Spike'ın içerisine düşüyor. Hemen düşsün bakalım. O düşeceğine ben düştüm önce. Hemen gidiyorum oraya. Bakın bu şekilde düşüyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da yine Spike savunurken kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer post plant pozisyonu olan ekranların arkasına nasıl molly atacağız arkadaşlar. Hemen geriye çekiliyoruz buraya. Tam bu şekilde geliyoruz. Pinglediğim yeri tam ayarladıktan sonra atıyoruz ve çok rahat bir şekilde ekranların arkasına düş bakalım yavrum. Hop düştü, görmüş olduğunuz üzere ekranların arkasına molly'yi sermiş oluyoruz.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Evet arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş, beğenmiş, işinize yarar taktikler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ve sizi eğlendirebilmişsem ne mutlu bana. Bana desteğinizi göstermek amacıyla kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucunuza gelebilir vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.